Videoda bugün videomuz bir aklım yerine videosu. Hadi videomuza geçelim o zaman.
Ay
Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla burada suyumuz var. Bir de saatimiz var arkadaşlar. Saatimizi de bir saat.
Ayağına götüreceğim, dur.
Lan saat çalışmıyor lan. Arkadaşlar.
Olmaz. Amına koyma bana. Abi abi.
Geçin lan. Kameraman. Hiç geçsene buraya.
Kameram bile değil ha.
Kameram bizi çekme abi ya.
Böyle tutan. Abi bizi çektin amına ko.
Nasıl?
Amına bok. Amına koyma bokum ya. Aman çift yaptın amına. Amına. Oo, kolumu çizdin.
Neyse karar. Erkek ol lan, karın iyisin.
Lan kolumu çizdin lan.
Avrat değilsin lan, avrat.
Yemin ederim koluma
Avrat değilsin lan, erkek ol.
kolumu çizdin lan, nasıl arvadım. Arvat ki.
Avrat değilsin lan, erkek ol.
Lan ben erkek oğlu erkeğim.
Bir saniye.
Kolumu çizdin. Ha, çok oluyor Azerbaycan. Aaaa! Karnımın sesi.
Arkadaşlar elimizde ışık var bu arada. Bir saniye lan.
Elini çek ya, ne yapıyorsun?
Lan. Arkadaşlar arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla bir atlasında gördüğünüz kadarıyla geliyor.
Ben iki attım, üç attım, dört attım, beş attım, altı attım.
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yüreğine hesap lan. Ne istiyorsun?
İyi, iyi, iyi.
İyi, iyi, iyi.
Arkadaşlar geliyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar elli dört altmış aldım yapmak şimdi ben.
altmış attım. altmış beş attım vallahi arkadaşlar.
Ya altmış beş oldu. Ben videomu şimdilik kapatayım arkadaşlar.
yetmiş attım arkadaşlar.
Şimdi biraz daha geliriz buraya. Arkadaşlar yüz otuz yedi oldu bu arada.
Şimdi buradan o yüzden döneceğiz lan.
Onlara göre
Üç kere buradan döneceğiz.
kaç oldu kaç?
Buradan şimdi elli dört oldu arkadaşlar. Yine yaptım.
Arkadaşlar bu arada çok zor. Gel hadi gidelim, gel bu saatler gidelim.
üç dakika oldu lan. üç dakika oldu.
Kaç arkadaşlar iki yüz on üç attım.
Bir, bir, bu arada biz iki iki attım atıyoruz diye ben size arıyorum. Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum kalbimde sayıyorum oraya göre. Şimdi siz benim konuştuğum hayatımdan çıkarttım ama isterseniz iki yüz otuz dört attım da arkadaşlar.
İçinde sahil var arkadaşlar bu arada.
iki yüz altmış.
Ama saatlara gidelim lan. Bu arada arkadaşlar güneş kafamızı çeviriyor lan. Abi yani çok çok zor arkadaşlar yani bu hava şartlarında.
Abi gibi ya anne. Eve gidip geliyor, eve gidip gelelim ha. Lan abi.
Yarım saatler gidelim ya.
Lan burada gidelim lan. Gel lan buraya.
Kanka gitmiyor.
Lan sen altımı çağır, saymam lan.
Kanka gidelim zaten.
Olay senin bir dakika şu şurada bir yer duralım.
Arkadaşlar şuralarda bir tane de şuralarda içi.
Lan bir, bir dakika lan.
Bir şurada içelim.
Saate zaten bakalım lan, bir dakika su içelim.
Saate bakalım arkadaşlar bu arada. Saate ne bakın.
Ben su içeceğim ha bu arada.
Bir güzel yerine güzel yerine aklımızı.
Ama bek, bekle. Elim atmış.
Bu arada kaç oldu? üç yüz oldu mu?
Bak şurada saklayalım bak.
Kaç oldu aklım? Kaç?
Kaç? iki yüz elli dört attım abi. Bu ne, ne?
Lan
Saate bakalım. on birde.
güzel yerine bakalım abi. Görmüş.
Abi yirmi sekiz dakika geçmiş şu an.
Bir ne kadar?
beş dakika geçmiş.
Ben görmedim. Arkadaşlar güzel.
Bakalım buraya arkadaşlar.
Orada bakalım orada.
Su içelim. on
Orada. Hani arkadaşlar kameranın arka göster lan abi.
dokuz dakika lan, dokuz dakika.
Görüşün. Arkadaşlar görmüş kadarıyla. Biz Azerbaycan'la diye arkadaşlar biraz bir saat ön bir saat öndeyiz bizimki. Bir saat. Oo, bir. Biraz soğuklar, su bile var arkadaşlar yani su. Gördüğünüz kadarıyla yanıyor lan abi. Aha.
Sıvını ve çabuk gidiyoruz buradan. Bir lan. <laughs> Ne kadar soğuksun. <laughs>
Arkadaşlar bu arada kardeşim ikizim sayılıyor benim.
Hadi eve gidip gelelim. Eve gidip gelelim arkadaşlar.
İkizim sayılıyor arkadaşlar kardeşim benim.
Gittik lan, gittik.
Gidelim hadi. Arkadaşlar yeni başlarını kattım adımlar atla. Bu arada kaç? dört yüz oldu mu?
Tamam eve gidip bidon dayandırıp gelelim arkadaşlar.
dört yüz oldu mu?
dört yüz dakika lan, dört yüz ne ara oldu lan? üç yüz.
Arkadaşlar şimdi dört yüz oldu. Bu arada utanmayın.
Oraya satana yüz abi, oraya satana beş yüz olacak.
Ha.
Gel bir gidelim.
Anne yine kışkırır.
Neyse ne var ilk başta.
Arkadaşlar gidelim.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz bu arada.
Bir dakika gidip eve deyip gelelim, bizim annemiz çağırır.
Ee, annemiz çağırın bak lan gerizekalı annene koy.
Gerizekalı, bir dakika gidip geleceğiz lan. Sen videonu dayandırırsın eve çatında.
Hayır lan. Biz yine buraya gidelim.
Aa evet. Amına koydum senin.
Arkadaşlar beş yüz oldu.
Ay de burada burada su içelim lan ve o saate bakalım lan, bir dakika dur burada gel.
Lan biraz da gidelim. Hadi gel gidelim. Arkadaşlar saate bakalım yine.
Saat bende var.
Yine saati gelelim arkadaşlar yine. Üç saat.
on üç dakika lan.
Bakın arkadaşlar. Gösterin kardeşim benimki.
Ayzan geliyor tamam. Gel sen, boy sen gel.
Arkadaşlar bir aklım oldu bu arada. Bu kadar yani.